Sosyal medyanın yaygınlaşması yatırımcıların ve şirketlerin sermaye piyasasındaki etkileşimini ciddi manada değiştirdi. Bireysel yatırımcılar sosyal medya üzerinden istedikleri bilgiye rahatça erişiyorlar ve yatırım kararlarını alırken diğer yatırımcıların davranış ve düşüncelerini gözlemleyebiliyorlar. Sosyal medya üzerinden büyük kitlelere ulaşabilen kurumlar ise kendileri hakkındaki duyuruları bu platformlar üzerinden yapabiliyorlar. Bu etkileşimin en güzel örneği finansal ve operasyonel olarak sıkıntıda olan GameStop isimli şirketin hisse senedinin Reddit isimli sosyal medya platformunda birbirleriyle haberleşen bireysel yatırımcılar tarafından topluca alınması oldu. Bu etkileşimden önce Aralık iki bin yirmi birde on üç on dört dolar civarında işlem gören hisse senedi fiyatı hızlıca artarak Ocak ayı sonunda üç yüz elli dolar seviyesine geldi. Mali olarak durumu gelecek vaat etmeyen bu hissenin fiyatının daha da düşeceği öngörüsüyle bu hissede açığa işlem yapan yatırım fonları ise pozisyonlarını kapatmaları gerektiğinden yükselen hisse senedi fiyatı sebebiyle yüksek zararlar yazmak zorunda kaldılar. Hatta kayıpları büyük olan yatırım fonları bu işlemden doğan zararlarından ötürü fonlarını kapatmak zorunda kaldılar. Sosyal medyadan organize olan yatırımcı grubunun bu hamleyi büyük sermaye sahiplerine bir ders vermek için yaptıkları iddiaları medyada yer aldı. Bu soruyu cevaplamadan önce sosyal medyanın yaygınlaşmasından önce de yatırımcılar arasındaki sosyal ağların yatırım kararlarını belirlemede önemli etkisi olduğunu belirtelim. Örneğin coğrafi olarak yakın yerlerde yaşayan veya aynı iş yerinde çalışan bireylerin yatırım kararlarının birbirinden etkilendikleri ve benzer portföy davranışları sergiledikleri sosyal medyanın popüler olmasından önce bilinen, pek de şaşırtıcı karşılanmayan dinamiklerdi. Ancak sosyal medya platform kullanımının yaygınlaşması ile normalde gözlemlenmeyen sosyal ağların belirginleşmesi ve analiz edilebilir hale gelmesi bu konuda yapılan çalışmaların hızla çoğalmasına yol açtı. Bu çalışmalardan bir kısmı sosyal medyanın yatırımcılara bilgi bolluğu, bilgiye hızlı erişim ve bilgi paylaşım gibi kanallardan önemli avantajlar sağladığını ve dolayısıyla bireylerin aldıkları yatırım kararlarını iyileştirdiğini iddia ederken, diğer çalışmalar ise sosyal medyadaki etkileşimin yatırımcıların gösterdikleri davranışsal hataların artmasına, yatırımcıların tüm bilgi havuzundan sadece belirli içerikte bilgilere odaklanmalarına ve fiyata yansımış eski bilgileri kullanmalarına yol açtığını ve dolayısıyla yatırımcıların daha kötü yatırım kararları almalarına sebep olduğunu belirtmektedirler.
Sosyal medyanın olumsuz tarafının baskın olduğunu gösteren çalışmaların bir kısmı, yatırımcıların sergiledikleri yatkınlık etkisinin sosyal medyadaki etkileşimle arttığını ve portföy getirilerine olumsuz getirisi olduğunu bulmuşlardır. Daha önce davranışsal finans üzerine hazırladığımız videolarda bahsettiğimiz gibi yatkınlık etkisi, bireysel yatırımcıların kazançta oldukları hisse senetlerini satma eğilimlerinin kayıpta oldukları hisse senetlerini satma eğiliminden daha fazla olduğu durumu belirtir. Bu yatırım stratejisi davranışsal bir hatadan kaynaklanmaktadır. Çünkü yatırımcıların zararda oldukları hisse senedini gerektiğinden fazla ellerinde tutarken kârda oldukları hisse senetlerini erkenden satmaları rasyonel bir sistemin ürünü olamaz. iki bin on altı yılında yapılan bir çalışmada ismi belirtilmeyen yatırım odaklı bir sosyal ağa yeni üye olan yatırımcıların kontrol grubundaki yatırımcılara göre yatkınlık etkisi gösterme ihtimallerinin ciddi olarak arttığı gösterilmiştir. Bunun sebebi olarak ise sosyal etkileşimde bulunan yatırımcıların zararlarını arkadaşlarından saklamak istemeleri, karlı işlemlerini ön plana çıkarıp öz imajlarını başarıyla güçlendirerek sosyal piramidin üst katlarına çıkma istekleri gelmektedir. Tüm bilgilerin ağ üzerinden paylaşıldığı bir mecrada yatırımcıların zararlarını kabullenmeleri ve arkadaşlarının bu bilgiyi görmeleri epey tatsız bir durum olmaktadır. Sosyal medyanın olumsuz yönlerini inceleyen bir diğer çalışma, StockTwits isimli yatırımcı sosyal ağına üye olan yatırımcıların kendi piyasa beklentileriyle uyumlu yatırımcıları takip ettiklerini, yatırımcılar arasında piyasa beklentileri üzerine bir gruplaşma olduğunu ve yatırımcıların benzer arkadaş etkileşimleri sebebiyle aynı tip bilgiye daha yoğun maruz kalarak optimal olmayan portföy kararları verdiklerini bulmuştur. Sosyal medyanın olumlu yönlerine bakacak olursak, güncel bir çalışma bireysel yatırımcıların birbirleriyle yatırım önerileri paylaştıkları Seeking Alpha isimli platform üzerinden yayımlanan yatırım tavsiyelerinin bireysel yatırımcıların daha bilinçli alım-satım yapmalarına yol açtığını bulmuştur. Aynı platformdaki yatırımcı mesaj ve yorumlarını inceleyen bir diğer araştırma, olumlu yatırım tavsiyesi içeren mesajların gelecekteki hisse senedi getirilerini tahmin edebildiğini göstermiştir. Sosyal medyanın olumlu ve olumsuz etkilerinin amatör bireysel yatırımcılarda daha fazla ortaya çıkacağını düşünebiliriz. Özellikle olumsuz etkilerin tecrübe ile azalacağı veya zamanla ortadan kalkacağı ilk başta olası bir süreç gibi geliyor. Ancak profesyonel fon yöneticilerinin de davranışsal hatalarda bulunabildiklerini göz önüne aldığımızda sosyal medya etkilerinin profesyoneller için de geçerli olabileceğini düşünebiliriz. Facebook üzerinden elde edilen sosyal ağ verisiyle yürütülen bir çalışma, Kurumsal yatırımcıların sosyal bağlantılarının yoğunlaştığı coğrafi bölgelerdeki şirketlere daha fazla yatırım yaptıklarını göstermiştir. İlginç bir şekilde kurumsal yatırımcılarının yatırım eğilimleri coğrafi yakınlıktan ziyade sosyal bağların yoğunluğu ile daha iyi açıklanmaktadır. Sosyal ağların bireylerin yatırım davranışına olan etkisini farklı piyasalarda gözlemlemek mümkün. Örneğin hane halkının en büyük yatırımlarından biri olan gayrimenkullerin alım satımında sosyal ağ arkadaşlarının emlak piyasalarındaki tecrübelerinin etkili olabileceği gösterilmiştir. Facebook verisi kullanan bu çalışma, bireylerin sosyal ağ bağlantılarının yoğunlaştıkları lokasyonlardaki gayrimenkul fiyat artışlarının bireylerin bu yerlerden uzak olmalarına rağmen emlak taleplerini arttırdıkları ve bireyleri ev almaya yönlendirdikleri gözlemlenmiştir. Diğer bir deyişle, sosyal ağlardan arkadaşlarının bulunduğu yerlerdeki ev fiyatlarının arttığını öğrenen bireyler, kendi yaşadıkları yerlerdeki emlak fiyatlarının artacağını düşünerek gayrimenkul almaya daha meyilli olmaktadırlar.